Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün dakikalar içinde hazırlayabileceğiniz nefis bir çiğ köfte tarifi ile sizlerleyim. Hiç uğraşmadan dakikalar içerisinde hazırlayacağınız bir tarif. 2 su bardağı esmer bulgurumu robotun içerisine aldım. İçerisine 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı dolusu da biber salçası ekliyorum. Sırasıyla 2 yemek kaşığı isot, 1 yemek kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı dolusu pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon. İsterseniz karabiber de ekleyebilirsiniz. 2 diş sarımsak, 1 orta boy soğanın da suyunu sıktım, içerisine ilave ediyorum. 1 domatesin rendesine ilave ediyorum. Yarım su bardağına denk gelmektedir. Yarım çay bardağı nar ekşisini de ilave ediyorum ve çalıştırmaya başladım. Şimdi hemen çalıştırıp oldu bittiye getirmeden sabırlı bir şekilde burada güzelce çiğ köftemizi yapıyoruz. Öncelikle 10 dakika çalıştırıyorum robotu. Daha sonra dinlendiriyorum 10 dakika. Sonra tekrar gelip 10 dakika daha çalıştırıyorum. Bu işlemi 3 kez yaptım. Bu sayede bulgurlar yavaş yavaş şişerek çiğ köfte kıvamı güzelce oluşacaktır. Bakın gördüğünüz gibi katılaşmaya başladı. 3 defa çiğ köftemi dinlendirip çalıştırdıktan sonra hemen görmüş olduğunuz gibi bu kıvamda ve daha sonra en son yani yarım su bardağından bir parmak fazla olacak şekilde zeytinyağını ilave ediyorum. Eğer isterseniz zeytinyağı, sıvı yağ karışımını da ekleyebilirsiniz. Kenarlarını sıyırdım ve tuzunu da ilave ediyorum. Tuzunu ben 2 çay kaşığı olarak ekledim. Son defa robottan çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kıvamda olacak. Eğer size yağ az gelirse biraz daha yağ ilave edebilirsiniz. Eğer kullandığınız robot küçükse malzemelerin yarısını yapabilirsiniz. Çiğ köfte gerçekten çok lezzetli oldu. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı bu şekilde. Hemen elimle şekil veriyorum. İstediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben bu şekilde tabaklara dizdim. Harika, dakikalar içinde hazırlayabileceğiniz nefis mi nefis lezzetli bir çiğ köfte tarifi. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sayfamda bir çiğ köfte tarifi daha bulunmaktadır. Ustasından aldığım lezzetli bir çiğ köfte tarifi. Biraz uğraş gerektiren ama gerçekten harika oluyor. Onu da denemenizi tavsiye ediyorum. Sizin için linkini buraya açıklama kısmına ekleyeceğim. Tarifle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.